Hayır, kimse karışmasın. O çocuk bu şehirden gidecek.
Kerem aşkım sakin ol, sinirlisin şu an. Evet babacım, nereye gitsin kardeşim?
Şehirde soymadık ev bırakmadı. Herkese beni rezil etti. Kerem haklısın kardeşim ama bunun başka bir çözümü olabilir. Başka bir çözümü yok. Ben kararımı verdim. Onu şehirden kovuyorum.
Kerem yapma aşkım.
Yapacak bir şey yok. Artık gidiyorum bu şehirden. Babam beni istemiyor zaten. Eşyalarımı toplayayım gideceğim buradan. Ama nereye gideceğim hiç bilmiyorum. Şu ayakkabılarımı da koyayım, lazım olur.
Hırsız bebek kardeşim dur. Nereye gidiyorsun, dur.
Gitmem lazım Zeynep abla. Babam artık beni istemiyor bu şehirde.
Hayır yapma, biz babamı ikna ederiz, affeder seni.
Hayır, affedilecek bir şey yok. Gidiyorum.
Hırsız bebek hazır mısın hadi? Seni mi bekleyeceğiz? Eşyalarını topla çabuk in aşağı.
Al işte, duymuyor musun? Bana bağırıyor.
Kardeşim peki nereye gideceksin?
Bilmiyorum nereye gideceğimi ama sen beni merak etme, ben başımın çaresine bakarım.
Hayır dur, hayır gitme dur.
Boşuna abla boşuna. Boşuna abla boşuna. Babam kararını verdi. Beni şehirden kovdu. Artık bunun geri dönüşü yok.
Anneciğim babacığım durdurun şunu.
Anneciğim, kardeşlerim, görüşürüz.
Hayır gitme dur.
Eşyalarını hazırladın mı?
Hazırladım, gidiyorum. Merak etme, bir daha beni görmeyeceksin.
Hayır ya kardeşim. Kerem yapma, vazgeç şundan.
O işlediği suçları yapmadan önce düşünecekti. Çık şimdi evden.
Gidiyorum, merak etmeyin, bir daha beni görmeyeceksiniz. Hadi görüşürüz.
Oğlum hayır. Hayır kardeşim.
Vay be, bu şehirden böyle kovulmak da vardı. Olsun, ben başımın çaresine bakarım. Bakarım da oğlum ben nereye gideceğim lan şimdi? Eyvah, sokakta kaldım galiba.
Aha, bu geçen günkü hırsız bebek değil mi? Git git, yaklaşma buraya, yaklaşma.
Merak etmeyin abi, bir daha beni göremeyeceksiniz. Şehirden kovuldum. Sizlerden de özür dilerim.
Özür dilermiş, yapmadan önce düşünecektin.
Haklısın abi, ne desen haklısın. Ver elini öpeyim. Ver abi ver öpeyim, hakkını helal et.
Ulan tamam lan, helal olsun, al bakalım.
Ver abi ver öpeyim, ver hakkını helal et.
Helal olsun koçum benim, aferin lan.
<laughs> Aldım anahtarları.
Ama yapacak bir şey yok koçum, cezanı çekeceksin.
Tabii abi, yapacak bir şey yok, çekeceğiz. Neyse ben gidiyorum, yolum uzun, hadi görüşürüz.
Hadi koçum, dikkatli ol.
Hadi abicim sağ olun, görüşürüz. Oh be, anahtarı çaldığım iyi oldu. Yürüyerek mi gidecektim? Enayinin arabası var. Hop bakalım doğru anahtar mı? Açıl lan açıl. Oh be, açıldı. Şehrim seni özleyeceğim. Şimdilik gidiyorum. Ama tekrar döneceğim, tekrar döneceğim.
Ulan buraya koyduydum, nerede bu ya? Ne arıyorsun lan, ne oldu? Yo, benim arabanın anahtarlarını gördün mü? Yok oğlum, nereden göreceğim?
Hop şöyle biraz geri gelelim, tamam. Vay, araba da iyiymiş ha. Abicim hadi görüşürüz, ben kaçtım.
Lan bu benim arabanın sesi lan. Dur lan dur, arabamı çalıyor. Gel lan buraya, gel buraya, arabamı geri ver, arabamı geri ver. Dur lan, arabamı çalma, dur dur.
Abicim bir dur ya, yayan mı gideyim?
Ulan nasıl inandım buna ya, o kaçtı göz arasında arabamı çaldı.
Ulan ya nereye gideceğiz şimdi? Ne yapacağım ben, ne yapacağım hiç bilmiyorum, gidiyorum valla. Bu araba da bayağı eskiymiş ya. Neyse biraz gideyim, kendime yeni araba bulurum.
Şikayetçiyim Kerem komiser, şikayetçiyim. Yine beni kandırdı o çocuk.
Gider ayak yine yaptı yapacağını. Merak etme bir daha şehre giremeyecek, kovuldu.
Bana ne, benim zararımı kim karşılayacak?
Tamam be tamam, araban kaç paraysa parasını vereceğim ben.
İyi o zaman, sıkıntı yok. Ver bakalım 1 milyon TL.
1 milyon mu? Ulan senin ben şimdi.
Bana ne, şikayet ederim yoksa seni de.
Tamam ulan tamam, vereceğim.
Ulan ya geldim saçma sapan bir yere. Neyse geceyi burada geçireyim bari. Yarın da artık bulurum gidecek bir yer. Ulan burada nasıl kalacaksam? Hava Da soğumaya başladı, ne yapacağım ben?
Hırsız bebek geceyi geçirmek için bir harabeye gelmişti. Yavaş yavaş da akşam olmaya başlamıştı.
Eyvah, karanlık çöktü, havada soğumaya başladı. Bu kurt sesleri ne ya böyle? Of, üşüyorum, yanıma mont da almamışım. Ne yapsam, ateş falan mı yaksam acaba? Ne yapacağım ben, ne yapacağım, nereye gideceğim hiç bilmiyorum. Bunu yapmayacaktın babacığım bana. Beni şehirden kovdun. Senin yüzünden bu haldeyim. Ama bekleyin siz, sizden intikamımı alacağım.
Ulan gece gece buralarda ne korkunçmuş ya. Ne oluyor lan? Araba gitmiyor. Araba bozuldu. Ne oluyor be? Ulan senin gibi arabanın ben o kadar para verdim bir de ya.
He? Bu sesler de ne böyle? Biri geldi. Kim lan o? Şöyle gizlice bakayım, tehlikeli biri olabilir. Aha işte orada, arabası bozulmuş. Yardım etsem mi acaba?
Ulan senin gibi arabanın ben o kadar para verdim be. Ulan neyin var ya, neyin var? Ulan bir şey de gözükmüyor ki, bir şey de anlamıyorum. Eve bir gideyim, bu arabayı satacağım, parçalayacağım.
Vay, arabasına bak, arabası da güzelmiş. Zengin birine benziyor. Dur bakalım, belki bir şey çıkar. Gidelim bakalım şunun yanına. Abicim kolay gelsin. Ne oldu, arabam mı bozuldu?
Kardeşim sen nereden çıktın?
Şu arkada bir kulübe gördüm, oraya girdim. Ben de yolculuktaydım öyle, geceyi geçirmek için bekleyeyim dedim.
İyi yapmışsın kardeşim, arabadan anlar mısın?
Anlarım tabii abi, bakayım ben. Önceden ben motorcuda çalışıyordum, merak etme, anlarız. Şöyle bakalım. Ha. Paralara bak. Abicim anlarım tabii ki de, sen çekil çekil abicim çekil.
Hop be, sağ ol kardeşim, seni bana Allah gönderdi.
Oo, senin motor gitmiş abi, bu araba gitmez hayatta. Yani istediğin kadar uğraş yapamazsın.
Ne olacak, ne yapacağım ben şimdi?
Bilmiyorum abi, yapacak bir şey yok. Sen de geç arkada, ben de kal bu gece, yarın sabah hallederiz artık.
Ulan ya başımıza gelene bak. Neyse dediğin gibi olsun bakalım, sabah hallederiz artık.
Sabah benim arabadan malzemeler alıp ben hallederim, sen merak etme.
Sağ ol kardeşim benim, o zaman bu araba kalsın burada, şu kaputu kapatayım.
Aynen abi, kapat, ben sabah halledeceğim.
Ulan sabah da önemli bir toplantım vardı, uğraştığımız şeye bak ya. Neyse gel gidelim hadi.
Ya oluyor abi böyle şeyler ya, boş ver, kafayı takma, gel hadi.
Senin arabada bu galiba.
Aynen abi, nasıl, güzel mi? Seninki kadar olmasa da.
Güzel ya, en azından yolda bırakmamış.
Neyse abi geç hadi, sen dinlen biraz, yorgun gözüküyorsun.
Vallahi çok iyi olur, ben burada şimdi kıvrılıp yatarım vallahi, çok yorgunum.
Oh, yat abi yat, uyu uyu.
Hadi iyi geceler kardeşim, sabah kaldırırsın, beraber yaparız arabayı.
Yaparız tabi abicim, yaparız, merak etme sen. Şu arabadaki paralara bakayım ben bir. Ulan ne çok para vardı arabanın içinde ya öyle. İyice uyusun şu adam da anahtarları alıp kaçayım. Of şu paralara bak be, şu paralara bak, bir de şu arabaya bak. Bunların hepsi benim olacak. Neyse gideyim, adam çakmasın. Oha şunun horlamaya bak, orman inliyor. Dakikasında uyuyakaldı herif. Abi abi uyudun mu? Aha vallahi uyumuş.
Evet toplantı, evet.
Lan nerede şu anahtarlar, nerede? Nereye koydu ben, burada da yok. Aha işte buldum, burada.
Hırsız bebek adamı kandırmıştı. Adam uyurken onun anahtarlarını alıp bu güzel arabasını çaldı. Ve tabii ki içindeki 10 milyon dolar parayı da çaldı. Adamsa gece boyunca uyumuştu. Ve sonra sabah oldu.
Ha? Sabah olmuş la. Günaydın kardeşim. Kardeşim. Kardeşim neredesin? Arabayı yapabildin mi? Kardeşim günaydın. Nereye gitti? Çantası da yok. Kardeşim benim. Günaydın kardeşim. He, arabası burada. Ama kendisi yok. Nereye gitti ki bu şimdi? Kardeşim benim. He, ulan kesin benim arabamı yapmaya gitti ya. Helal olsun lan. Çok iyi bir çocuk bu. Kardeşim benim neredesin? Benim arabam nerede? Kardeşim neredesin? Hiçbir yerde yok. Arabam yok. Paralarım yok. Ne yapacağım ben?
Ulan arabaya bak be. Eyt be, arabanın güzelliğine bak. Bir de yanındaki paralara bak, paralara. Paralar sayesinde şehre geri döneceğim. Bakalım bu sefer babam ne yapacak?
Bu şehrin ortasındaki sesler ne ya böyle? Kavga falan var galiba. Ha? Ne oluyor orada? Ne oluyor hop?
Alın alın, kapışın alın. Alın alın, bu paralar sizin, alın. Artık milyonerim, alın hepsini alın.
Bu çocuk şehirden kovulmamış mıydı ya, ne oldu böyle?
Oo, paralara bak. Biraz daha at, biraz daha at.
Hop hop, ne oluyor lan burada, ne oluyor?
Aha, kimler gelmiş?
Dağılın dağılın, çekilin kenara, çekilin, ne oluyor burada?
Bir şey olduğu yok, çok param var, insanları dağıtıyorum.
Burada ne işin var? Ben seni kovmadım mı?
Kovdun, ben de geri geldim.
Çek şu arabayı şuradan, beni sinirlendirme, çık şehirden.
Dur bakalım insanlara soralım, benim gitmemi istiyor musunuz?
Hayır, kesinlikle istemem. Senin gibi milyoner bir şehirde kalsın. Ben de istemiyorum. Kal lütfen. Ben de istemiyorum. Benim arabamın borcunu misliyle ödedi.
Bence de kalırsa daha iyi olur.
Evet Kerem komiser, hem senin oğlun o.
Gördün mü? Beni istiyorlar işte. Sen beni istediğin kadar kov.
Kimden çaldın o paraları, doğru söyle.
Kimseden çalmadım, çalıştım kazandım.
Göreceğiz bakalım, yakında ortaya çıkar.
Öf arkadaşlar, para dağıtmayacağım bak. Bu Kerem komiser moralimi bozuyor.
Git buradan Kerem, git.
Evet Kerem komiser ya, bırak para atıyor çocuk.
Evet ben seninle mi uğraşacağız? Çekil artık şuradan.
Tamam bakalım, öyle olsun. Umarım dediklerin doğrudur. Şimdilik gidiyorum.
Hadi git git, görüşürüz, alın siz de alın.
Bu çocuk nereden buldu bu kadar parayı ya? Bankamı soydu, ne yaptı anlamadım.
Oh be, gitti Kerem komiser, hadi devam et.
Daha benim bir sürü param var, hepinize yeter, merak etmeyin.
Hırsız bebek, istersen gel seni okula götüreyim.
Okul mu? Gerçekten mi? Hadi gidelim.
Hayır ya gitme, bari bütün paraları alacak senden.
Gel, okul çok eğlenceli, bir sürü arkadaşın olur.
Evet yaşasın, bir sürü arkadaşım olacak, gidelim.
En yakın arkadaşın da ben olacağım, hadi gidelim. Çocukları dikkatli olun, yeni arkadaşınız sınıfta.
Hı? Bu Kerem komiserin oğlu değil mi?
Merhaba arkadaşlar.
İyi de o şehirden atılmıştı.
Vay benim arkadaşım.
Ne oldu ya, bu çocuk nasıl yere geldi?
Size ne ulan, şehirden falan atılmadı o. Kendisi benim en sevdiğim öğrencim.
Aynen öyle, benimle iyi geçinmeye bakın.
Kendisi çok zengin biridir. O yüzden en sevdiğim öğrencim değil tabii ki de.
Hadi ya, zengin diye seviyor.
Vay benim kardeşim, gel çıkışta takılalım.
Olur arkadaşlar olur, takılırız tabii ki de.
En son benim motorumu çalmıştı bu.
Geçmişte oldu öyle şeyler. Kaç paraydı motorun parasını vereyim.
Her şey parayla çözülmez.
Öf tamam, sen de 5 katını veriyorum.
Hı, gerçekten mi? Tamam olur.
Oo, 5 katını kazandı. Ali, iyi ticaret yapıyorsun, beğendim.
Bana da ver bana da.
Bana da ver oğlum, bana da.
Benim neyim eksik? Ben de istiyorum.
Arkadaşlar tamam vereceğim hepinize ya of.
Evet sucuklar, darlamayın arkadaşınızı, onda para bol, merak etmeyin.
Arkadaşlar bu hırsız bebek paraları nereden kazandı ya? Yorumlarda yazın.
Evet ya, hiç anlamadık.
Kerem komiser de en son bunu şehirden kovmuştu. Yine geri geldi. Allah Allah ya.
Hoş.
Efekan aşkım her gün buraya gelip çitos yiyoruz, kola içiyoruz.
Aşkım başka ne yapacağız ki? Bütün sevgililer böyle yapmıyor mu?
Bilmiyorum ki diğer sevgililer ne yapıyor.
Aha bizim çocuklar burada, aşkım izle izle.
Ay Alperen yavaş ol.
Al işte Alperen de geldi.
Aşkım dur, kapını açma, ben romantik bir erkeğim, ben kapını açarım, gel bakalım buraya.
Görüyor musun Efekan, bak bak sevgilisinin kapısını açıyor.
Aşkım benim de arabam olsa ben de açardım, Allah Allah.
Efekan ne yapıyoruz burada, sevgilini yemeğe mi çıkarttın? <laughs>
<laughs> Parkta cips yiyorlar, şunlara bak.
Ne diyoruz ya, yasak mı, şunlara bak ya.
Ah Efekan ah. <laughs> Hiçbir şey bilmiyorsun, hiçbir şey. Gel aşkım gel, sana hediye aldım, bak bak burada.
Hediye mi, nerede, gerçekten mi bakayım?
Bak aşkım bak, sana 5 tane hediye aldım.
5 tane mi? Niye 10 tane değil?
Bir dahakine 10 tane alırım aşkım, sen merak etme.
Şunlara bak ya, zenginler diye bize hava atıyorlar.
Alperen hadi siz gitsenize ya, sevgilimle oturuyorum şurada.
Neyse teşekkür ederim sevgilim hediyeler için, biraz az olmuş ama olsun bakalım olsun.
Aşkım daha bunlar bir şey değil ki, daha seni yemeğe çıkaracağım, en pahalı restoranta gideceğiz. Bunlar gibi parkta cips yemeyeceğiz.
Bak şu artiste bak ya, hala bize laf sokmaya çalışıyor.
Aşkım boş ver, duyma onları, biz böyle daha mutluyuz.
Ya bu Alperen bu kıza ne almış olabilir ki, merak ettim ya, merak ettim, bakacağım ben. Ne aldın lan kıza o kadar çok artist? Hop bakmasanız oğlum, sevgilimi aldım ben o hediyeleri, bakmayın bakmayın, onların hepsi benim sevgilimin.
Esra, Efekan sana hiç hediye aldı mı hayatında? Gerçi parası yoktur ki. Yo aldı aldı işte.
Ne aldı? Marketten cips mi aldı? <laughs> Ne aldı? Marketten cips mi aldı? <laughs>
Alperen bak bu şakaların benim canımı sıkmaya başladı artık.
İyi de şaka değil ki oğlum bunlar, gerçekler değil mi aşkım? Neyse biz kaçtık, daha restoranta gideceğiz. Şehrin en pahalı restoranı. Sevgilimi yemeğe çıkaracağım.
Hadi size de afiyet olsun, bay bay.
Yürüyün lan yürüyün artist herifler, ben bunları var ya şimdi.
Efekan restorana siz de gelin diyeceğim de sizi oraya almazlar. Hadi bay bay.
Şunlara bak şunlara, görürsünüz lan siz, görürsünüz, gireceğim ben restorana.
Aşkım boş ver ya, uğraşmayalım şunlarla, şımarık bunlar.
Yok ya yok, ben onlara hak ettiği dersi vereceğim. Efekan kimmiş göstereceğim ben onlara.
<laughs> Esra aşkım hadi içeriye gir. Nasıl dalga geçtik ama onlarla, nasıl dalga geçtik? Ağladılar bildiğin, ağladılar.
Esra aşkım yürü bankaya gidiyoruz. İşim var bankada. Bunlardan intikam almak için paraya ihtiyacımız var. Yürü gidiyoruz hadi.
Alperen sevgilisiyle beraber Efekan ve Esra ile dalga geçmişlerdi. Efekan Alperen'e çok gıcık oldu. Buna çok sinirlendi. Alperen ve sevgilisi Merve'den intikam almak istiyordu. Bakalım Efekan ve Esra neler yapacak hep beraber bir göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
İşte geldik aşkım, yemeğimizi bu restoranda yiyeceğiz.
Hasan gel gel, müşteri geldi. Alperen Bey galiba. Hoş geldiniz efendim, buyurunuz.
Hoş bulduk koçum, hoş bulduk. Kolay gelsin bakalım.
Sağ olun, var olun Alperen Beyciğim. Şehrin en pahalı, en lüks restoranına hoş geldiniz. Buyurun efendim, buyurun. Alperen Beyciğim masanız burada hazır. Buyurun efendim, masanız burası efendim, buyurun.
Gel aşkım gel, masamız burasıymış. Buyur otur sen, ben sandalyeni çekeyim, romantik erkeğim ya.
Alperen Beyciğim gerçekten hem zengin hem romantiksin.
Ya? Nasıl başarıyorsunuz bunu ya? Buyurun efendim, siz de oturun buyurun.
Koçum ne yapayım, ben de böyle bir insanım. Neyse donat masayı. Sevgilimle beraber baş başa bir yemek yiyelim.
Olur olur, bütün yemeklerden olsun ama hepsinin tadına bakacağım.
Siz nasıl emrederseniz zengin bebeler. Pardon Alperen Beyciğim, hemen getiriyorum efendim.
Çabuk çabuk biraz seri ol. Buradan da sevgilime araba almaya gideceğiz.
Alperen istediğim arabayı alacaksın değil mi? Bak ayrılırım senden.
Tabii ki de aşkım, para var huzur var, merak etme sen.
Of Efekan of, ne yapıyorsun sen ya? Bizi bankaya getirdin. Alperen'den intikam almak için kredi falan mı çekiyor bu çocuk, ne yapıyor ya? Yarım saat oldu içeriden çıkmadı hala.
Kredinizi onaylayacağım Efekan Bey, lakin şuraya bir imza atmanız gerek.
Abi bir dakika imzalayacağım ama ben şimdi 200 bin TL para alacağım. Ne kadarını geri ödeyeceğim?
Efekan Beyciğim 200.000 TL şimdi size vereceğiz. 700.000 TL seneye siz bize vereceksiniz.
Yuh be, 700 bin TL mi?
Yapacak bir şey yok. Alperen Bey'den intikam almak istemiyorsanız kapı orada, buyurun çıkın gidin.
İstiyorum abi istiyorum da biraz fazla değil mi 700 bin TL?
Efekan Bey, ben de burada çalışanım sonuçta. İstiyorsanız şurayı imzalayın lütfen.
Nereye nereye, burayı mı? Tamam tamam imzalıyorum, al al.
Hayırlı uğurlu olsun. Bankaya 700.000 TL borcunuz var. Alın 200.000 TL'niz de burada, buyurun.
Tamam abi tamam, teşekkür ederim teşekkür ederim. Ulan Alperen, ulan Alperen, senin yüzünden nerelere düştüm.
İyi günler Efekancığım, iyi günler. Yine bekleriz, yine bekleriz. Başka birinden intikam almak istersen yine gel.
İşte Esra orada oturuyor. Esra, Esra aşkım ben geldim ben geldim.
Efekan bu para dolu çantada ne?
Bankada biraz birikmiş param vardı, onları çektim. Şimdi de o Alperen'den intikam alacağız. Gel hadi gidelim, gel gel. Daha bizi neler bekliyor neler. Ben onları göstereceğim şimdi, gel aşkım gidelim.
Efekan aşkım doğru söyle bak, kredi falan çekmedin değil mi? Kredi falan çekmedin.
Yok aşkım yok, saçmalama. 200 bin TL çekiyorsun, 700 bin TL geri ödüyorsun. Ben çeker miyim? Enayi miyim ben? Alnımda enayi mi yazıyor benim?
Nasıl aşkım, yemekleri beğendin mi? İçeceğin güzel mi? İstemiyorsan değiştirelim bak.
Öf güzel ya güzel, tamam.
Bak beğenmediysen söyle değiştireyim aşkım. O garsonu da var ya, öyle bir azarlarım ki görürsün.
Yok bir şey yok ya, tamam güzel işte. Daha lüks restoran yok muydu, buraya geldik biz de.
Aşkım şehirdeki en pahalı yer burası, ne yapalım?
Gel abi sür sür sür, işte işte. Aradığımız restoran burası abi, tamam bu restoranda dur abi.
Gençler emin misiniz? Bakın burası çok pahalı bir yer. Hoş geldiniz efendim, buyurun buyurun. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz, buyurun efendim.
Hoş bulduk abi, hoş bulduk. Esra aşkım gel gel. Ulan utanıyorum ya, nasıl gideceğiz buraya?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz ama bir dakika bekleyin.
Ne oluyor abi, ne oluyor, çekilsene.
Lan vale, kapıları kapatsaydın lan, kapıları kapatsaydın. Üzgünüm beyefendi, maalesef sizi içeriye alamam.
Niyeymiş abi ya, bak param da var, param da var.
Maalesef kıyafetleriniz restoranımıza uygun değil.
Allah Allah ya, ne varmış kıyafetimizde bizim?
He? Efekan'la Esra değil mi lan bunlar? Aşkım sen bir dakika bekle, ben şunlara bir bakayım. Ne oluyor lan orada? Ne oluyor? Niye gelmiş ki bunlar?
Üzgünüm maalesef, zaten Alperen Bey restoranı bugün sevgilisi için kapattırdı.
Efekan, Esra ne yapıyorsunuz oğlum siz burada?
Yemek yemeye geldik ama içeriye almıyorlar.
Alperen Bey tanıyor musunuz efendim?
Niye oğlum? Parkta cips kola falan yeseydiniz.
Sana ne oğlum, paramız var, burada yemek istiyoruz, sana ne?
Alperen Bey'le doğru konuşun lütfen.
Tamam beyler tamam, tanıyorum ben bunları, bırakın gelsinler, hatta bizim masamıza gelsinler, geçin geçin şöyle oturun.
Ay baş başa yemek yiyecektik, bunlar da mı geldi be?
Alperen çağırdı bizi, yoksa biz de baş Baş başa yemek yemeye geldik Esra ile beraber.
Yalnız burası size biraz fazla gelmesin.
Yo niye fazla gelsin ki? Menüye bakalım, pahalı mı acaba burası?
Efekan gitsek mi? Çok pahalı aşkım. Şuraya bak aşkım, şuraya bak. Bir sürü adını duymadığım yemek var.
Yok aşkım hiçbir yere gitmiyoruz. İstediğini ye sen.
Efekan ne yiyeceksiniz?
Bak severseniz ben size makaroni cheese öneririm.
Sarı kafalı bey, kırmızı kafalı hanım sipariş alım ister misiniz?
Evet verelim siparişi. Bir dakika ben bakayım. Ben bir tane zucchini, stutut, with meat alayım abi.
Ne alayım ne alayım, ne diyor lan bu?
Anlamadım. Zucchini with me mi demek istediniz?
Evet ondan evet.
Ben de makarna cheese alayım. Garson bey makaroni cheese demek istedi galiba.
Ulan Efekan, ulan Esra, iyi ki gelmişsiniz ya. <laughs> Hiç güleceğim yoktu ya, hiç güleceğim yoktu. Neyse koçum sen gel buraya, gel gel al şu paraları. Git masayı donat bize, hadi koş koş.
Emredersiniz Alperen Beyciğim, siz merak etmeyin. Bütün masayı donatacağım. Siz merak etmeyin efendim.
Efekan aşkım gitsek mi buradan?
Hayır aşkım hiçbir yere gitmiyoruz, buradayız.
Alperen ve Merve, Esra ve Efekan'la alay etmeye devam ediyorlardı. Efekan da onlara gittikçe sinirleniyordu. Bakalım Efekan neler yapacak hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Afiyet olsun efendim, yemekleriniz hazır.
Teşekkür ederim abi, teşekkür ederim, sağ ol. Vay bayağı da güzelmiş.
He? Efekan ne yapıyorsun lan sen, ne yapıyorsun? Elinle mi yiyorsun ulan? Bıçakla çatal koymuşlar oraya.
Ah ne vuruyorsun lan, ne vuruyorsun? Kendine ne zannediyorsun sen? Şuna bak ya, bıçakla çatallıyor bana artistlik yapıyor.
Koçum izle izle, böyle yiyeceksin bak, böyle yiyeceksin. Burası lüks bir restoran işte, böyle yiyeceksin.
Ya size ne ya, size ne? Biz elimizle yemek istiyoruz. Allah Allah, böyle yiyeceğiz işte, böyle yiyeceğiz al. Ya rezil ediyorsunuz bizi, bak hala eliyle yiyor. Böyle yemeyeceksin diyorum sana ya. Bıçak çatal koymuşlar, görmüyor musun? Önce bıçakla kesip sonra çatalla yiyeceksin.
Bak bak şuna bak, hala aynı şekilde yiyor lan. Benim burada bir adım var lan, bir adım var benim burada.
Başlarım sana da adına da, sen artık çok oldun Alperen, çok oldun.
Lan ne yapıyorsun, rezil mi edeceksin sen beni?
Alperen niye çağırdın bunları? Gidin masamızdan ya. Üf. Efekan aşkım yürü gidelim, yoksa bunlar benim elimde kalacak.
Yürü gidelim aşkım gidelim, benim de elimde kalacaklar yoksa yemek mi yiyeceksiniz siz? Alın size yemek, alın.
Ne yapıyorsun lan, çıldırdın mı sen, ne yaptın?
Güvenlikler atın şunları dışarıya. Ne oluyor lan burada? Ne oluyor Alperen Beyciğim, iyi misiniz? Yürü lan dışarıya, yürü.
Hı, çekin lan ellerinizi, çekin lan ellerinizi Allah sana.
Efekan aşkım dur yapma, Efekan dur yapma aşkım.
Var mı lan başka sopa isteyen? Var mı? Kafanızı kırarım lan sizin. Esra yürü aşkım gidiyoruz, yürü.
Efekan Efekan dur dur, sakin ol, dur sakin ol, bana bir şey yapma, dur dur.
Merak etme, seninle sonra hesaplaşırız Alperen, yürü aşkım gidelim gidelim yürü.
Yürüyün gidin, bir daha da gelmeyin. Lüks restoranımızı rezil ettiniz, rezil ettiniz. Özür dilerim efendim, özür dilerim.
Baş başa yemek yiyecektik, mahvettin Alperen, mahvettin.
Ne bileyim aşkım bunların böyle yapacağını ya.
Ceza olarak bana 2 tane araba alacaksın şimdi.
İki tane mi? Bir taneyi zor alıyorum ya, ne iki tanesi?
O zaman ayrılalım, onu mu istiyorsun?
İki tane araba mı? Tamam ya tamam.
Oh be, biz ne güzel parkta oturuyorduk, ne gerek var böyle şeylere ya, ne gerek var? Gittim bankaya da parayı iade ettim. 700 bin lira geri ödeyecektim bir de.
Gerçekten kredi mi çekmişsin Efekan? Manyak mısın aşkım sen ya? Manyak mısın Allah Allah?
Ne bileyim aşkım, sen hediyeleri falan görünce istersin sanmıştım, ben de kredi çektim işte.
Saçmalama aşkım ya, biz seninle böyle mutluyuz. Bir daha da sakın öyle saçmalıklar yapma.
Ha, gelin arkadaşlar gelin, Efekan orada.
Kanka doğru mu ya? Restoranı dağıtmış falan diyorlar Efekan, doğru mu kanka?
Bilmiyorum ki ya, ben de öğreniriz birazdan, öğreniriz, gelin bakalım gelin.
Alperen gitmeyelim şuraya, Efekan'la Esra yine orada ya. Üf, çekemem ben onları. Ya üf, ne duruyorsun be? Daha bana araba almaya gidecektik. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Hı? Alperen değil mi bu? Ne oluyor lan orada?
Kavga mı ediyorlar? Ne yapıyorlar?
Merve yeter artık, param kalmadı, sana bir de arabamı alacağım ben ya.
Ne istiyorsun ya? Ayrılalım mı istiyorsun?
Kızım Allah Allah, bir aydır her şeyini ben alıyorum senin. Senin baban yok mu ya Allah Allah, ben mi ödeyeceğim her şeyini? Bir de iki tane araba alacağım üstüne.
Öyle mi? Öyle mi Alperen Efendi? Ayrılıyorum senden. Git hadi.
Aa, hadi oradan be, hadi oradan be. Ben senden ayrılıyorum Mutsul. Ben senden ayrılıyorum. Allah Allah, şuna bak, dolandırıcı mıdır nedir? Bütün paramı yedin be, bütün paramı yedin Allah Allah.
Alperen, Alperen ne oluyor Alperen? Ayrıldınız mı Alperen, ne oluyor?
Sormayın kanka ya, sormayın, yeter artık ya. Yok sen restoranda attın diye yemeğimiz mahvolmuş, ben buna iki tane araba alacakmışım öyle diyor.
Ne? İki tane araba mı alacakmışsın?
Alperen vallahi ayrıldığınız iyi olmuş.
Kanka en son restorana çıktık işte, araba almaya gidelim falan diyordum, para kalmadı dedim. Önümüzdeki ay alırım dedim, gidelim parkta oturalım biraz istersen dedim. Yok senden ayrılırım da, yok şöyle de böyle de bana bağırmaya başladı.
Alperen orada bizimle alay etmeyi biliyordun ama.
O kızı da hiç gözüm tutmamıştı zaten.
Kanka ne alay etmesi ya, aslında ben de istiyordum böyle parkta oturalım, cips kola falan içelim. Bunun yüzünden her gün restorana gidip duruyorduk ya, çirkin çirkin yemekler yiyoruz, istemiyorum artık ya.
<laughs> Ulan Alperen, ulan Alperen.
Neyse sayemizde kurtulmuş oldular bari bak.
<laughs> Çok komik ya. Neyse arkadaşlar, o zaman videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Çok güzel yorumlar atın. Biz hepinize kalp atacağız.
Böyle videoların devamı için bildirimleri de açmayı unutmayın.
Bu videoda herkes EZD arkadaşına göndersin o zaman.
Moralim bozuk zaten, kapat Efekan videoyu, kapat kapat.
O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.